Evet, herkese hayırlı akşamlar. Çok güzel maç oldu gerçekten. Bugün on numara beş yıldız bir maç oldu. Herkesin ayağına sağlık. Rakip için. Rakip de çok iyi top oynadı. Biz de çok iyi oynadık. Sonuçta birileri kazanacaktık. E, galip olan biz olduk. Ama çok güzel maç oldu. Ayağınıza sağlık. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Şimdi e, herkese iyi akşamlar öncelikle. Tabii bizim geçen sezon şampiyon bitirdiğimiz e, Rakipbul'u bu sezonda biz şampiyonluk hedefinden çok ligde yaklaşık bir buçuk yıl mücadele verdik. Güzel oyunla, güzel futbolla e, devam ettirelim dedik. Yani galibiyet, mağlubiyet bu oyunun doğasında var. Elbette birileri mağlup olacak ve biz ilk kez yenilmedik, yenilmedik. Daha sonra yine yenileceğiz. Ama e, umarım bundan sonra da yenildiğimiz takımlar hep böyle karakterli arkadaşlarımız olsun. Ben bu takıma teşekkür ediyorum. Antalya'ya zaten biz e, Mart ayında gidiyor olacağız. E, Antalya'ya gelecek takımda inşallah böyle beyefendi karakterli takımlar olur. Bu, bu, e, bu takım ve diğer takımlar için e, yani hepsi için geçerli bir dilek. E, ben rakibime teşekkür ediyorum. Kendi takım arkadaşlarımın da ayağına sağlık. İyi akşamlar diliyorum.